Aşk ve İffet. Aşkta insanın gözetmesi gereken en önemli şey iffetli olması, cinsi eğilimlerde kendini tutması, günahları bırakması ve fuhuştan sakınmasıdır. Yaratıcısının kendisine sunduğu ödüle, ebedi alemdeki sonsuz nimetlere ilgisiz kalmamasıdır. Kendisine bol bağışta bulunan, yaratıkları arasında üstün bir yer veren, emir ve yasaklarını belleten, peygamberler gönderen, kelamı kadimini her zaman kendisine yol gösterici kılavuz yapan Mevlasına asi olmamasıdır. Öyleyse arzu ettiği, hele hele engel de yoksa elde edeceğine iyice inandığı ve tadını çıkarmaya hazırlandığı şeylerden nefsini frenleyerek kendini vazgeçirmeye çalışan insana ne demeli? İşte bu kimse diriliş günündeki sevinci tatmaya, yarın mutlu olmaya, mükafat yerinde cennette Allah'a yakın insanlar arasında bulunmaya, ebedi alemde her türlü kaygıdan ve boğucu sıkıntılardan uzak olmaya, bu dünyada çektiği çileler karşılığında tüm ölülerin dirileceği gününde Allah'tan selam ve güvence almaya en layıktır. Doktor Ebu Musa anlattı bana. Kurtuba sakinleri arasında güzel yüzlü, yakışıklı bir genç tanırdım. İbadete çok düşkündü. Bu dünyadan el etek çekmişti. Onun bir din kardeşi vardı. Aralarından su sızmazdı. Bir akşam o kardeşini ziyarete gitti. Geceyi onun evinde geçirmeye karar verdi. Olacak ya, ev sahibi bir ihtiyacı için uzaktaki tanıdıklarından birinin evine gitmek zorunda kalmıştı. Çabucak eve dönerim umuduyla evinden ayrıldı. <clears throat> Bizim delikanlı evde arkadaşının hanımıyla kaldı. Kadın son derece güzeldi ve misafiri bir gençti. Ev sahibinin yokluğu sokaklarda gece bekçisinin sesi duyuluncaya kadar sürdü. Gece uzadı, vakit ilerledi ve adamın eve dönmesi mümkün olmadı. Saatin iyice ilerlediğini gören ve o gece artık kocasının eve dönmeyeceğine aklı kesen kadın delikanlıyla ilişkide bulunmayı kafasına koydu. Gence yaklaştı, onu tahrik ederek kendine çekti. Yanlarında Allah'tan başka bir üçüncü kişi yoktu. Delikanlı kadına sahip olmayı denedi. Neden sonra aklı başına geldi, Allah'ı düşündü. Sonra parmağını yanan kandilin alevine koydu ve parmağı yandı. O zaman ey nefsim, bu acıya katlan, cehennem ateşi yanında bu nedir ki dedi. Kadın ise gördüğü bu manzara karşısında heyecandan donup kaldı.
Fakat heyecanı geçince yeniden istedi. <clears throat> İsteğinde diretti. İnsanda yaratılıştan var olan şehevi arzu delikanlının bedenini de iyice sarmıştı. Ama az önceki davranışını yine tekrarladı. Şafak ağarıncaya dek bu mücadele böyle sürdü. Şafak sökünce şehadet parmağı tümden yok olmuş, kandilin aleviyle yanmıştı. Kudurgan bir arzuyla şehvetinin tuzağına düşmeseydi, acaba bu genç nefsine karşı verdiği savaşta bu noktaya ulaşabilir miydi? Onun bu tutumunu Allah'ın hesaba katmayacağını mı sanıyordu? Hayır, hayır, mutlaka o bunu hesaba katacak kadar bağışlayıcıdır, ikram sahibidir ve çok bilgindir.